Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Bizler hamdolsun iyiyiz çok şükür. Yeni güne bismillah dedik. Ama siz beni bir görseniz arkada böyle oynuyorum resmen böyle. Bak bak Miraç'a bak. Oğlum. Oğlum sen iş adamı mısın? Ha? Bu da başımda. Bana diyor beni evlatlık al. Yürü git. Arkadaşlar tekrardan günaydın. Sizleri seviyorum. Allah hepinizden razı olsun. Şimdi ben sucuklu patatesli yumurta yapacağım. Önce patatesleri küçük küçük doğradım böyle gördüğünüz gibi. Kızarttım. Ondan sonra içine bir tane de sucuk canım çektim. Bir tane de sucuk doğradım böyle. Şimdi 3 tane de yumurta var. Ben tabii ki bunların hepsini cırılmadım. Cırılmadım yiyeyim ama Nehir de burada. Miraç da burada. Eğer kalırsa da Miraç zaten her gün <laughs> Miraç zaten çok yiyor arkadaşlar.
Miraç zaten her gün burada.
Hani siz Miraç'ın böyle zayıf olduğuna bakmayın.
Arkadaşlar saçına bak.
Miraç çok yiyor da ama kilo almıyor benim tosuncum.
<laughs> Tosun kurban.
Bu arada bir küçük bir demlik de çay da demledim. Ondan sonra
Başka kahvaltılar da var.
Hı. Evet. Şimdi kahvaltımızı hazırlayacağız. Bugün Hazreti Nehir'e sürprizimiz var. Güzel bir sürpriz. Surprise yapacağız Nehir'e.
Sivri.
Sonra buraya yeni bir tane park yapılmış. Parka falan gideceğiz. Bakalım. Her şeyden sizi haberdar edeceğim. Sizleri seviyorum. Videoya geçiyoruz. Bay bay.
Abone olmayı unutmayın.
Evet. Evet.
Biliyorum zaten.
Aç bakayım.
Böyle yalandan. Dilek yenge biliyordum ben Gülsün yengeye söyledim.
Nehir'in üstüne yazlık.
Nasıl açtı?
Öyle aç. Daha sen beni bu hafta yedin.
Öyle ya.
Bir daha sana hiçbir şey demeyeceğim.
Alttan aç.
Alttan mı?
Miraç'ın yakışıklılığı. Elif sen oğlumu nereye götürüyorsun?
Buldu yakışıklı çocuğu götür. <laughs>
Bunu da
Nehir öyle bir hediye almamış ki hayatında. Açmayı bilmiyor.
Valla ben hiç hediye almadım.
Heh.
Nasıl da yalandan heyecanlı. <laughs> Açıyorum arkadaşlar.
Heh, Nehir'e.
Hak etmiyorum ama.
Güzel. <laughs> Hak ediyorsun her şeyi.
Aferin.
Evet anneciğim gidiyor.
Oo Nehir.
Ay çok güzelmiş.
Artık bunu 5 sene giyersin. Dilek bu çok güzel, bana olur lan. İkimiz takım giyeriz Nehir ikimiz. Şimdi git bir dene bakayım nasıl olacak.
Nereye?
Kız odada şurada dene gel. Banyo mutfakta. Aç bakayım. Oo vallahi süper.
Ay çok güzelmiş.
Evet annem.
Beğendin mi?
Teşekkürler. Evet.
Sen şimdi Dilek dur, sen hastasın, öpmesin.
Aa.
Tam git onlara bir dene. Dene gel.
Biliyordum zaten.
<laughs> Neyi biliyordun? Hadi yürü.
Hangisi anneciğim?
Oo.
Şu çok büyükmüş.
Tamam bir şey olmaz.
Hangisi büyükmüş?
Alttaki. Hayır direkt bir şey olmaz. Onu sonra da gel.
Çeker o biraz.
Evet bir kere yıkanacak.
Yıkanacak.
İstiyorsan değiştirebiliriz bir küçüğüyle.
Yok be. Gel bakayım böyle. Bunu 5 sene giyer Dilek. Gel. Gel. Şöyle geç bakayım.
Bak beden dersinde falan giyebilirsin.
Aynen.
Canım serbest.
Dur bakayım. Allah çok güzel. Zaten üstündekiyle takım oldu değil mi Dilek?
Yani.
Takım da aynen.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Şu çok kayıyor.
Heh.
Vallahi.
Onun burasına bir pen satalım. Dur ben bir bakayım. Çok güzel oldu Nehir. Dur.
Değiştirebiliriz küçüğüyle. Problem değil.
Ama şey yırtıldı.
Aç. Biz parka geldik.
Tam yatmalıkmış yalnız. Götüreceğim ve uyutacaksın çocuğu bunu.
Vallahi ben... Ha? Dün Hasan aldı. Dün Hasan aldı Miraç'a götürdü dışarıya. Bir tur attı getirdi. Baktım hemen uyumuş. Hop. Miraç çok mutlu ya maşallah. Elis. Elis zaten bir şey peşinde. Hani annem ne yapıyor acaba? <laughs> Şişko.
Ben bir nefes aldım.
Çok sallama. Miraç zaten uykusu geldi gibi. Heh, ittir.
Ben ablasıyım ablası.
Elif. Düzgün dur anne.
Bu parkta yine yapıldı. Şöyle.
Daha uzun.
Teşekkürler.
Şişko.
Benim gibi şişkolar için park. Direkt yemin ederim şöyle uyuyacaksın ha. Zaten bu da inmiyor aşağı. Şey olmuyor.
Birden çıkacaksın.
Bakayım.
Bir otursana. Salla.
Oo.
Gülsün'ün gibi bak. <laughs> Fotoğrafını çektim.
Elis. Elis siz biraz kendinize takılın, biz oynuyoruz.
Ben elinizi kapatayım mı diyor. Tamam anneciğim.
Miraç Kerem.
Bir sen buraya bak.
Farkımıza.
Bebek gibisin ha.
Sen anne.
Oy.
Ay.
Miracı çek, Mirac'ın tarzı. Video çekmiyor herhalde.
Anneciğim. Video çekiyorum.
Hayır. Şu an bak bakayım hafıza doluyor mu? Sayı gidiyor mu rakam? Ha, evet tamam.
Bilmiyorum. Hayır.
Çünkü bellek dolu olabilir. Recep amca var. Recep amca. Beni görmüyor. Ne yapıyorsun?
Bu
<laughs> Recep amcayı çek. Ben de oynuyorum. <laughs> Ha? Miraç bak dede.
Dur buraya gelecekmiş.
Bak dede.
Durduruyor.
Heh. Nehir Miraç'a bak Nehir. Bak bak Miraç'a bak. Heh. Miraç hadi. Miraç yüzüstü gidecek.
Gel gel gel.
Miraç böyle git. Nehir al sen bunu.
Ver.
Bizi çek. Açık şu an.
Tamam.
Heh. Direkt tam benim geçebilmem için yer yapmışlar. Ay şişkoyum giremiyorum buraya.
Kız hadi.
Dur. Dur düğümlendim.
<laughs>
Dilek pantolon var ya ayağımda. Geldik. <laughs> Ay ayağım.
Geldik yani ne oldu şimdi?
Oy.
Bu ucum. Eliz oradan kayacak.
Kamerayı öyle sallama. Düğümlendim, tut beni kaldır.
Aşkım evlenelim mi? <laughs> Yok evlenmeyelim.
Elif. Nerede Elif? Gel.
Gel.
Bu da dinozor yalandan. Bir dinozor yapmışlar.
Gel. Gel anneciğim gel.
Öyle bunlar da Sprite.
Gel bebeğim gel. Gel.
Eliz bak ben geldim. Hadi git. Hadi git. Elektrik. Aa. <laughs> Ben de kaydım. Bana da çarptı.
Gel. Nehir getir telefonu arayayım bir.
Sarı mavi.
Kayıyor evet.
Al.
Arkadaşlar biz şimdi şoka gittik. Ben bir şeyler aldım. Şurada bir kuaför vardı. Nehir'e bak. Hele bekleyin bir. Kuaföre gidecektim. Arkadaşımı aradım. Dedim Melike cama çık. Seni göreyim diye. O da o kuaför ölmüş. Allah yani gülsem mi ağlasam, ilk kez bir kuaföre gideyim dedim. Kadını ilk kez böyle bir hani sürekli ona gideyim dedim ama üzüldüm, gencecikmiş. Allah mekanını cennet etsin inşallah, Allah sabır versin ailesine. Şimdi başka bir yere gidiyorum ama çok üzüldüm. Vallahi hani görmedim etmedim ama yine üzüldüm. Görüşürüz birazdan. Evet arkadaşlar bir dakika durun.
Biz çıktık şimdi kuaförden. Kaşlarımı falan aldırdım ya. Kaş sakal diyelim artık yani. Öyle bir çıkmıştı ki kameradan siz anlamıyorsunuz. Ama aşırıydı. Şimdi eve gidiyorum. Ciğer aldım. Bu üstümdekini yeni aldım <laughs> sorarsanız söyleyeyim. Her hafta kendime yeni bir şeyler alıyorum. Hayır canım, hem kalabalık hem de Miraç yoruldu, uykusu var. Eve gidiyorum, hemen yemek yapacağım. Sonra görüşürüz. Arkadaşlar aldığım üstte bu, öyle göstereyim size. Şöyle. Arkadan zaten görmüşsünüzdür. 200 liraya aldım bunu. Ay! Ay özür dilerim, kurban olurum. Özür dilerim. Görmedim. Şöyle şimdi ben Miraç'ı uyutayım. Hemen barbunya yapacağım. Bakla. Barbunya mıydı? Neyse. İşte barbunya. Hemen onu biraz kaynatıyorum. Pişsin. Sonra görüşürüz. Sizi seviyorum. İyi ki doğdun Miraç. İyi ki doğdun Miraç.
İyi ki doğdun Miraç.
Ne eller o?
Elle.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun Miraç.
Evet.
Miraç'ın hiç umurunda değil. <laughs> Işıklar.
<laughs>
Pasta mısın? Al üfle.
Üf yap, üf yap, üf, üf.
Sen ne yapıyorsun deli? Git mum getir daha.
Onun sayesinde.
Kaç tane maytap koymuş kız?
Bir tane gel. İyi ki doğdun Miraç. Hadi Nehir ablası. Bak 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 bak. Hemen oturdu.
Hadi üfle.
Hadi.
Üf yap, üf yap Miraç, üf.
Üfle elini batırma.
Üfle. Sen üfle mi o üflesin? Üfle.
Üf yap, üf yap.
Üfle anneciğim. Üf üf üf. Yere koy. Tamam. Oy.
Ay aferin sana.
O mu üfledi?
Evet.
Oy dördünü birden üfledi.
Ay.
He, hadi bir daha yaksın hadi.
Günüm.
Miraç üflüyordu, balon çıkıyordu resmen o şeyde.
Hadi koş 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 koş. Ay. Şurada da deprem şeyimiz var. Çanta.
Ay, aferin sana.
<laughs> Ömür boyu üfletirim buna. Bir daha getir, bir daha, bu son. Üfle.
Bak ben yapmıyorum. Ay.
<laughs> Elle değil oğlum. O şeyi al, şu gözüne girecek çocuğun.
Bir tane kaldı. Ay, pasta.
Hasan. Hasan öleceğim ben, öleceğim.
Yine getireyim mi?
Ya yeter hadi.
Oy. <laughs> Ha, koku çıktı, koku.
Hayır.
Hadi tamam götür.
Hadi gel.
Miraç gel üfle. Gel üfle.
Öyle bir köpürdü ki, ah Güzide, beter olsun.
Ne?
Yere su döktün değil mi Miraç? Hı? Yere su döktün değil mi? Mutlu musun? Neden onu çıkarttın? Gel çıkartayım. Gel anne. Hı? Giyin onu. Üstüne çek. Çek. Heh, aferin. Çek. Çıkartayım mı? Gel çıkartalım hadi. Yat, yat. Yat. Hı. Hı. Rahatladın. Arkadaşlar şimdi hastaneye geldik amcamla. Bir de Hasan. Böyle bir şeyler getirdik. Su, çerez falan, çay. Babam da burada yatıyor. Şimdi gidince de sizin için çekerim. Durumu iyi şu an çok şükür Boğazyaka Hastanesi'nde. Yoruldum. Böyle Miraç Kerem'i de getirdim dedim babama biraz motive olsun. Öyle. Görüşürüz.
Mesela hangisine basıyor?
İyi misin?
Yusuf kaç orada?
Bu yükseltiyor, bu indiriyor
Oklar.
Tamam.
baştakiler.
Hadi gidin hadi.
Ay bak bunlar da senin şarjın peçeteleri.
İyiyim de iyiyim.
Hala bak ben çantamı hazırladım. Çantamı olduğu yerde unuttum geldim.
Ne çantası?
Ne çantası? İlaç.
El çantası.
Ne vardı içinde?
İlaçlarımı hazırlamıştım.
Aha.
Getirdin mi?
Manyak ya. Niye vuruyorsun?
Annem vur dedi.
Bana vurdular ya.
Ne yapıyor baban? Ben bilseydim vallahi arabayı çıkarırdım yukarıya.
Tamam Hasan. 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 O da yalandan. <laughs> Ben ağlaya ağlaya. Hasan da şimdi 6.
Kaçıncı katta?
kat.
Oo sizde.
Kaçıncı kat isterdin?
Kat bulamadım sanki. Birinci kat.
Şimdi gidiyoruz tekrardan.
Hastane yönetimi işini yapmayı bilmiyor. Üstlerden doldurup gelecek, alttan doldurup gidiyor.
Neyi?
İnsanları.
O yüzden baban en son geldi.
Allah senin gibileri ondan böyle imkan vermiyor.
Kaç?
6 canım. Babam iyi, gördüğünüz durumu çok şükür. Bir sıkıntısı yok şu an. Gittik, amcam da poşetini unutmamış mı Hasan?
Karadır kaşların. Nerede?
Poşet evinde.
Getireyim.
Bir şey demedi, böyle kaldı, böyle bakıyor.
Ne poşeti? Elinde bir tane vardı.
Hani?
Senin elinde.
Benim elimde vardı.
Neydi o? Çay mı?
Hı hı.
Senin amcan çaysız durmuyor ya.
Babam, sen niye öyle terledin?
Sıcak.
Allah Allah.
Miraç üstündeydi. Miraç köpeği sevdi.
Şimdi babama şey yapacaklarmış çarşambaya kadar. Çarşambayı sel aldı.
Selahattin amca kaça kadar kalıyor sabah?
Sabah 8 falan.
Kim geliyor sonra?
Annem.
Akşam?
Akşam işte annem kalıyor, sabah Selahattin amca geliyor. Sen hayırlı bir damatsın ya. Ama Hasan çalışıyor arkadaşlar.
Valla ben yarın bile çalışıyorum.
Hasan çalışıyor. Hasan çalışmasa gelir.
Neresi?
Yani böyle.
Hani kimse yok.
Burası içli şey kokuyor ha.
Ben de bir saatte telefonla uğraşıyorum.
Mercimek. Mercimek çorbası. Hadi birazdan görüşürüz.
Geçmiş olsun.
Aleykümselam.
Baba geçmiş olsun. Ne yapıyorsun baba, iyi misin? İyi olmuşsun inşallah. Oh, manzara da güzel. Üşüyor mu baba? Bunlar koymuş.
Kızım bu toprak mıdır, tepir midir? Bunu takmışsınız, fişi çıkarmadan gitmişsiniz.
Aysel Aysel.
Gel.
Ket. <laughs> Kepir.
Tamam bırak biraz soğusun.
Tamam.
İyi baba, çalışıyorum baba. Şükür. İş var. Şeydeyim, işçi evlerindeyim. Yakın eve baba.
Bunu lazım lazım söylemeden bıraktı gitti.
Orada bir tane var.
O.
Herhalde doktordan istiyor. Ya da banyodadır o.
Ne o?
Lavabo için.
Aa, burada.
Hı.
Selahattin abi. Sabahleyin giderken o neydi onun adı? Ördek. Ördeği bana ver öyle git.
Tamam.
Ördeği.
Zaten ben buradan gittim, 3 dakika sonra geldi ya işte.
Kaptan
Allah la ilahe.
arızalı.
Allah.
Kaptan içeri girdi.
İyisin değil mi? Biraz daha baba. İyi.
Ya ben sana bir söyleyeyim. Bak. Dünyanın en sağlam adamı bir dakikada ne olacağını anlar.
Evet. Doğrudur baba.
Adam oturduğu yerde öldü ya.
Ya yalanla böyle yapıyor. Doktorlar şimdi diyecek ki iyileşti, kolalık diyecekler ha. Halbuki bir asla yalanla yapıyor. Hava olsun diye.
Kuvvetli, kuvvetli.
Doktorlara gösteriş yapıyor baba.
Adamı bir yumrukta deviririm.
Doğru baba.
Gülsüm ver çayını bakın.
Hı?
Baba şey.
Babamın mı bu?
Tamam.
Tamam değil mi baba?
Oraya battaniye koyayım mı yuvarlanmasın diye.
Yastığı koy amca. Şöyle al Hasan. Biraz kalsın.
Tamam.
Bir daha. Öp bir daha.
Arkadaşlar <laughs> annem Hasan'a bir jest yaptı. Yemeğe getirdi. Anne Hasan hak etmiyor. <laughs> Annemi görmek isteyenler. Babam ne kadar günah. Anne alma alma. Evde var. Bak ya anneme.
Bu balonu her yerde 50 liraya satıyor.
Anne ben geçen gün 20'ye aldım, evde var. Gel. Miraç. Döner, yaprak döner.
Ciğeri biraz donduruyorlar, sonra kesiyorlar.
Ciğer. Miraç Kerem bak. Canım sen tutsana, ben Miraç'ı çekeyim. Miraç Kerem.
Şu alttaki şey mi? Kefal mi?
Köpek balığı bu.
Kefal o. Miracım burası hep ıslak.
Hı, kola döktüm. Çık çık çık.
Köpeğin balığı.
Aa, balığın köpeğisini gördün. Sağ ol, kolay gelsin. Nasıl ayakkabı? Ha? Buradan da bir bara gidelim anne. <laughs> Babamın şeyini kaybettik biz. Oxo. Bar. Ben alaya. Oraya koy aşkım.
Önce al, at önce iniyoruz.
Arkadaşlar biz şimdi yemekten geldik. Orada bir bardak çay içtik ama tabii ki bize yetmedi. Şöyle kendim gözükmüyorum ama Miraç'a bakın geldi. Miraç Kerem dur. Orada bir bardak çay içtik ama dediğim gibi yetmedi. Hemen böyle kendimize bir tepsi daha şey bir şey yaptık çay.
Çekirdek versene mi?
Dur aşkım. Şimdi çayımızı içeceğiz. Ben böyle biraz dinleneceğim. Miraç Kerem'in de üstünü değiştirdim. Temizledim. Miraç'ı kola döktü üstüne. Böyle dinlenelim. Sonra bir kapanış yaparım sizle. Bay bay.